Enerji Dolu Röportajlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gelin enerji temalı ilk inovasyon merkezi olan Enerjik İnovasyon Merkezi'nde arkadaşlarımızı daha yakından tanıyalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Metin Morgül. EPİAŞ'ta strateji ve iş geliştirme uzmanı olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 4,5 yıldır EPİAŞ'tayım. YEK-G projesinde iş geliştirme safhası ve şeffaflık platformunda veri yayınlama safhalarında yer aldım.
Merhaba, ben Ali Parmaksız. Yazılım Geliştirme Departmanı'nda yazılım geliştirici olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben Seyit Ahmet Eminoğlu, EPİAŞ Hukuk Müşavirliği'nde yaklaşık 2 yıla yakın süredir görev alıyorum. YEK-G projesinde de hukuk müşavirliği olarak tüm mevzuat çalışmalarında birebir katılma imkanı bulduk.
Merhabalar, ismim Birol Karatay. EPİAŞ'ta yaklaşık 6 yıldır yazılım geliştirme müdürü olarak görev almaktayım. Vadeli elektrik piyasasında da ekibimle birlikte yazılım geliştirme faaliyetlerinde bulunduk.
Böyle bir projede yer almak size neler hissettirdi?
Öncelikle bu proje ülkemiz için, dünyamız için çok önemli bir proje olduğunu bilerek bu işe başladık. 2018-2019 yıllarında böyle bir projenin dünyada olduğunu bilerek, bununla ilgili çalışmalar yapılarak biz de bunu ülkemize uygulayabileceğimizi düşünerek çalışmalara başladık. Özellikle 2020 yılında bakanlığımızın ve EPDK'nın kararları ile proje hızlandı. Ve bu hızlanma sonucunda biz de çok hızlı bir şekilde aksiyon alarak projeye başladık. İş geliştirme aşaması bizim için çok olumlu ve çok hızlı gelişti ve hızlıca yazılım safhası ve diğer safhalara geçmiş olduk. Benim için çok heyecanlı bir deneyimdi. Hem pandemiyle birlikte aslında pandemi şartlarında yapılan ilk projemizdi. Bununla birlikte iş geliştirme safhasında 4-5 kişilik bir grupla ciddi çalışmalar yaptık. Bu şekilde de devam ettik ve güzel bir proje çıktığını düşünüyorum.
Bu proje hem ülkemiz için hem şirketimiz için çok önemli bir projeydi. Böyle bir projede yer aldığım için çok mutluyum.
Öncelikle ben bir kız babasıyım. Hem kendi çocuğuma hem gelecek tüm nesillere temiz bir toplum, temiz bir enerji bırakmak adına bu projenin bizim için bir imkan olduğunu düşünüyorum. Ve bu noktada da bu sorumluluğu yerine getirebilmek adına çok heyecanlıyım.
Çok heyecan verici bir proje. Öncelikle onu söylemek isterim. Hem ülkemiz adına hem şirketimiz adına geleceğe vizyon katan bir proje olduğunu düşünüyorum. Bu projede de aktif ekibimle görev almak benim için heyecan vericiydi.
YEK-G piyasasını bize 3 kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
YEK-G benim için öncelikle sürdürülebilirlik demek. Özellikle günümüzde, günümüz şartlarında ülkemiz ve dünyanın bulunduğu ortama bakarsak Ciddi bir kirlilik, hava, toprak, su kirliliği gibi aslında dünyamızın sürdürülebilirliğini, geleceğini tehdit eden bir durum söz konusu. Temelde de enerji kaynakları buna neden olmakta. Özellikle yenilenebilir enerjinin icadı, yenilenebilir enerjinin kullanıma yaygınlaşmasıyla birlikte dünyamız gelecekte daha iyi bir yer olacağını düşünmekteyim. Bir ilk kelime benim için sürdürülebilirlik. İkincisi yine cümlelerimde söylediğim gibi gelecek ve üçüncüsü de aslında doğa, çevre diyebilirim.
Sosyal sorumluluk, yeşil çevre ve bilinçli toplum olarak özetleyebilirim.
Peki vadeli elektrik piyasasını bize 3 kelimeyle tanımlasanız nasıl tanımlamak istersiniz?
Üç farklı gözden düşünebilirsek aslında piyasa katılımcıları için bir kalkan diyebilirim. Şu anlamda katılımcılarımızın fiyat değişimlerinden kendilerini azami koruyabilecekleri, etkilenmeyecekleri bir piyasaya kavuşmuş oldu katılımcılarımız. Teknik anlamda düşünürsek öncü teknolojiler diyebilirim. Çünkü VEP projesinde birçok öncü teknolojiyi aktif olarak kullandık ve EPİAŞ'ın bilgi havuzuna kazandırmış olduk. Üçüncü olarak da ülkemiz adına oyun değiştirici bir proje oldu diyebilirim. Bundan sonrasında enerji piyasası için tamamen oyun değiştirici bir rolde yer alacaktır VEP projesi.
Öngörülebilirlik, sürdürülebilirlik ve şeffaflık.
Bu süreçte unutamadığınız anınız oldu mu?
Yine başlarda söylediğim gibi pandeminin ilk projesi diyebiliriz. Pandemi döneminde çalışmak, bu şartlara ayak uydurmak bizim için biraz zordu. Unutamadığım anıma gelince yine iş geliştirme safhasında 4-5 kişilik ekibimiz maskelerle resim çekiliyorduk. Şu an hala grupta bazen paylaşır, güler, eğleniriz. Hani değişik bir tecrübe oldu. Gerek evden çalışma, gerek ofisten çalışma, kimimiz online, kimimiz fiziki olarak toplantıda bulunma. Hani projeyle çok haşır neşir olduğumuz için ciddi manada işte gece görüşmeleri, aklına proje hakkında bir şey gelenin gruplarda yazması. Hani bunlar bizim için farklı deneyimlerdi ve önemli deneyimlerdi.
Tabii ki pandemi sürecinde rahatsızlanan arkadaşlarımız olmuştu. Onların eksikliklerini hissetmemek adına hem arkadaşlarımızla daha çok çalıştık, hem güzel anılar biriktirdik, hem de aynı zamanda büyük dostluklar pekiştirdik.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Projenin öncelikle şirketimiz, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ve projenin dünyamız için de çok önemli olduğunu bilerek ona göre hareket ettik. Bütün çalışma arkadaşlarıma, şirketime bu projede yer aldığımız için çok teşekkür ederim. Günümüzü ayak uyduran bir proje yaptık, bir sistem kurduk. İnşallah uzun bir süre devam edecek ama değişen şartlara göre de bu proje yenilenecek ve güncellenecektir. Eminim gelecekte daha güzel şeyler de olacak ve projede yer aldığım için de çok mutluyum. Tekrardan bu imkanı veren şirketimize ve çalışma arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Bu projede bulunmaktan son derece onur duydum ve gurur duydum. Çok keyif aldık. Çok zor zamanlarımız oldu ama güzel bittiği için de çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Ben bu projede gecesiyle ve gündüzüyle emek veren tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bununla birlikte bu piyasayı ülkemize ve sektörümüze kazandıran şirketimize de teşekkürü bir borç bilirim.